Herkese merhaba. Edebiyatın gizli sanatlarına hoş geldiniz. Bugün kelimelerin ardındaki o sihirli dünyayı, yani edebiyatın diğer sanatlarla nasıl iç içe geçtiğini, nasıl onlarla dans ettiğini hep birlikte keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Süper. O zaman lafı hiç uzatmadan başlayalım. Şunu hiç düşündünüz mü? Mesela bir kelime nasıl oluyor da zihninizde böyle cam canlı bir resim çizebiliyor? Ya da bir cümle kulağınızda sanki bir melodi gibi nasıl fısıldayabiliyor? İşte edebiyatın o inanılmaz büyüsü tam da bu sorularda gizli aslında. Edebiyatın bu muazzam gücünü tam olarak anlayabilmek için önce gelin isterseniz güzel sanatlar genel olarak nasıl sınıflandırılıyor ona bir bakalım. Çünkü göreceksiniz ki edebiyat aslında sandığımızdan çok daha büyük bir ailenin parçası. Şöyle ki sanatlar temel olarak kullandıkları malzemeye göre ikiye ayrılıyor. Bir tarafta malzeme olarak sesi kullanan fonetik sanatlar var. Müzik ve edebiyat gibi. Diğer tarafta ise resim, heykel gibi fiziksel malzemelerle bir form yaratan plastik sanatlar. Evet evet yanlış duymadınız. Edebiyat ve müzik aslında aynı takımda oynuyor. Peki edebiyatın tanımı ne? Aslında çok basit. Edebiyatın eşsiz malzemesi dilin ta kendisi. Ama buradaki amaç sadece bir şeyler anlatmak falan değil, hayır. Asıl mesele kelimeleri kullanarak estetik bir haz, bir güzellik duygusu yaratmak. Güzel. Peki yazarlar ve şairler bu güzelliği, bu harmoniyi nasıl başarıyor? İşte burada devreye onların gizli bir alet çantası giriyor. Gelin şimdi o çantanın kapağını şöyle bir aralayalım bakalım içinde neler var. Bu alet çantasındaki her şeyin aslında tek bir amacı var, tek bir hedefe ulaşmaya çalışıyorlar, ahenk yaratmak. Ahenk dediğimiz şey ne? Kısacası kelimeler arasında hem ses hem de anlam bakımından etkileyici bir bütünlük, bir uyum yakalamak. Ve işte bu ahengi yaratmanın bazı temel yolları. Bakın, şairler tıpkı bir besteci gibidir. Ölçü ve uyakla ritim tutarlar. Vurgularla kelimelere adeta can verirler ve ses tekrarlarıyla da sanki bir melodi bestelerler. Bu aletlerden sadece bir tanesine, mesela teşbihe, yani benzetmeye bakalım. Gözleri kömür gibi siyahtı dediğimiz anda ne oluyor bir düşünün. Kelimeler o an bir fırçaya dönüşüyor ve zihnimizde şıp diye simsiyah bir göz resmi çiziveriyor. İşte en başta sorduğumuz bir kelime nasıl resim çizer sorusunun cevabı tam da burada. Tamam, edebiyatın nasıl çalıştığını, alet çantasında neler olduğunu az çok anladık. Şimdi bir adım daha ileri gidelim ve yazarların bu araçları kullanarak diğer sanatlardan, özellikle de resimden ne gibi teknikler ödünç aldığına bir bakalım. Burada karşımıza iki temel sanatsal üslup çıkıyor. Birincisi çizgisel üslup. Düşünün ki yazar eline kalem almış bir ressam gibi. Her detayı keskin, net çizgilerle çiziyor. Her şey o kadar belirgin ki sanki okuduğunuz şeye dokunabilecekmişsiniz gibi bir his veriyor.
Diğeri ise bunun neredeyse tam zıttı olan gölgesel üslup. Burada o keskin hatlar falan tamamen kayboluyor. Yazar artık bir ressam değil de sanki bir empresyonist gibi fırça darbeleriyle bir atmosfer yaratıyor. Işık, gölge, sisli bir hava, artık önemli olan nesnenin kendisi değil, onun bizde bıraktığı izlenim. Peki bu iki farklı üslubu daha iyi nasıl anlarız? Gelin bunun için Türk Edebiyatı'nın iki dev isminin Halit Ziya Uşaklıgil ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ın kadınları nasıl tasvir ettiğine bakalım. Aradaki farkı çok net göreceksiniz. Şimdi Halit Ziya'ya bakalım. Şu cümledeki tasvire dikkat edin. Vücudun hatları, kıvrımları, konturları, her şey o kadar net, o kadar keskin ki sanki yazar kelimelerle bir heykel yontuyor. Işık bile formu gizlemek için değil, tam tersine onu daha da belirgin kılmak için kullanılmış. Tam bir çizgisel üslup örneği. Ama Ahmet Hamdi Tanpınar'a geçtiğimizde işte o anda her şey değişiyor. Yüz artık net bir form değil, nedir? Yarım hatırlanan bir rüya, su üzerindeki bir ışık parıltısı. Gördünüz mü? Artık ortada somut detaylar yok. Bir izlenim var, bir atmosfer var, bir duygu var. İşte bu karşılaştırma aradaki farkı sanırım çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Halit Ziya'da odak bütün vücut, somut formlar. Neredeyse dokunabileceğiniz bir his var. Tanpınar'da ise odak yüzde, bakışta, atmosferde. Daha çok rüya gibi bir izlenim görüyorsunuz. Kısacası özetlemek gerekirse biri kelimelerle heykeltıraşlık yapıyor, diğeri ise empresyonist bir ressam gibi tuvaline fırça darbeleri atıyor. Ama edebiyatın ilham aldığı tek sanat resim değil tabii ki. Bazen de mimariden beslenir. Evet, yazarlar bazen bir mimar gibi kelimelerle yapılar, hatta koskoca dünyalar inşa ederler.
Mesela Ahmet Haşim. Onun şiir dünyası adeta mimariden ilham almıştır. Güzelliği mükemmel, simetrik şeylerde aramaz. Tam tersine grotesk formlarda, asimetride, hatta hayal gücünü ateşlemek için bilerek bırakılmış eksikliklerde arar. Gölgelere, gizemli olana değer verir. Yani sanki kelimelerle esrarengiz bir gotik katedral inşa eder gibidir.
Peki bütün bunlardan sonra ne anlamalıyız? Bu bilgiler bizim okuma deneyimimizi nasıl değiştirecek? İşte geldik en can alıcı noktaya. Edebiyat aslında sadece kelimelerden ibaret bir sanat değil. O, bizi diğer bütün sanatlara bağlayan sihirli bir köprü. Bundan sonra bir kitabı elinize aldığınızda artık sadece bir hikaye okumayacaksınız, buna eminim. Bir yazarın kelimelerle nasıl resim çizdiğini göreceksiniz, cümlelerin ritmiyle nasıl bir müzik yaptığını duyacaksınız ve kurduğu o dünyanın mimarisinde adeta gezintiye çıkacaksınız.
O zaman son bir soruyla bitirelim. Okuyacağınız bir sonraki kitapta siz sayfaların arasında gizlenmiş hangi resmi bulacaksınız veya hangi melodiyi duyacaksınız? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, sanatla kalın.